Celle Celaluhu. Her şeyi verebilir mi? Beni alakadar etmiyor. Ben sana kaynağını söyleyeyim. İbn Ebi Şeybe, Buhari'nin şeyhinin kitabında. İbn Ebi Şeybe de rivayet ediliyor. Buhari'nin Tarihul Kebir'inde, bu meşhur Buhari sahih kitabında değil de başka kitabı da var İmam Buhari'nin. Tarihul Kebir'inde, Ebu Yala'nın Müsned'inde, neler, Taberani'de, hepsini saydım ha buraya. Bin kere okursa ne isterse verecek ama, ne isterse verecek. Bu da Sübhanallahillezî fis-semâi arşuhu, Sübhanallahillezî fil ardı mevtuhu, Sübhanallahillezî fil bahri sebîluhu, Sübhanallahillezî fil cenneti rahmetuhu, Sübhanallahillezî fin nâri sultânuhu, Sübhanallahillezî fil hevâi rahmetuhu, Sübhanallahillezî fil kubûri qadâhu, Sübhanallahillezî rafa'as semâ, Sübhanallahillezî vada'al ard, Sübhanallahillezî lâ menca minhu illâ ileyh. Bunu benim bin kere okumam yani bana bir on beş saatten tutar. Ben öyleyim. Sizin durumunuz nasıl bilmiyorum. Arafe gecesi diyor. Artık akşam ezanıyla başlıyorsun. Hadi bir, bir şey daha söyleyeyim size, bir tüyo daha vereyim. İkindiden sonra da başlanabilir. İkinden sonra akşama geçiyor bazı hadislerde. İkinden sonra da kurtarır falan. İmsa kadar. Bin kere okursa ne verirse mutlaka ne isterse verecek diyor. Bu benim senelerdir ama hiçbir zamanda başladım ettim ama bini bir gecede ben tamamlayamadım. Çünkü başka işler var, namaz var, şu var, bu var falan yetiştiremiyorum. Siz gecelerin de çok uzun döneminde değiliz. Biliyorsunuz geceler bazı mevsimde bundan üç saat, iki saat daha fazla oluyor değil mi? İmsak kaça kadar gitti? Altıya kadar gittiği oldu yani bir ara değil mi? Altıya çeyrek kalana falan gitti imsak. Ha şimdi daha geçenlerde üç yirmi beşti yani. Dolayısıyla yani bir üç saat bile oynadığımız olur. O geceler daha müsait olurdu. Ama bu Arefe gecesinde de şimdi ben neye sevindim? Hazine bulmuştan beter oldum ya. O, e, Ukadül Leyali ve Leyyam kitabı İbn-i Rassam Hazretleri Ekdü't Düreri ve Leali çok kitap bakmanın işte karları. Ne gördüm biliyor musun? İmam Abdülaziz Et-Tirini var. Bu Evliyaullah'ın reislerindendir. Taharatül Kulüp diye kalplerin temizliği, tahareti diye bir kitabı var. Bende var o, eskidir. Kutül Kulüb'ün hamişindeydi. Sonra müstakil de bastılar Taharatül Kulüp. İmam Dirini büyük Evliyaullah'tandır. Bu zatın kitabında diyor ki sayı zikretmiyor, sayı zikretmiyor. Bin kere kaydı yok. Bu sefer ne diyor? O zat da diyor ki İbn-i Rassam Hazretleri Hanbeli ulemasından burada diyor rivayette sayı zikredilmediği için bir kere dahi okuyana Allah'ın muradını vereceği umulur. Allah Teala'nın zenginliği buna müsaittir diyor. Şimdi bu bana çok uydu.
Çok uydu ama ayıp olmasın. Yine bir yüz kere okusak değil mi yani? Ya bin kere okuyamıyorsun, hepten de bire indirme. Daha mübarek adam. Zaten bire on hesabı da var ya. Yani on diyeceğim ama bire ondan bin olması için yüz şey etsek, ben bunu tabii hadiste olmadığı için diyemem. Ama İmam-ı Dirini adetsiz rivayet ettiği için, bu ulema da Allah'tan umulur dediği için bu büyük bir müjdedir. Dergide yetmiş yedinci sayfanın başında, yetmiş altıda hadis-i şerifin manası, manaya dikkat edin. Hep tesbihat. Demin okudum işte. Hep tesbihat. Ee, çok sahih bir hadis, kaynakları çok güzel. yetmiş yedinci sayfasında tesbihatın okunuşu var. Rabbim Tebareke ve Teala yüz kere okumayı nasip eylesin. En azından, en azından okumayı nasip eylesin. Bin kere okumayı yetiştiren varsa mübarek olsun ama ucuzcu olmasın, ufak düşünmesin. Ya Rabbi bana bir araba falan diye ufağa gitmesin. Şöyle büyük bir kurtuluş istesin inşallah. Büyük bir kurtuluş. Ümmetin kurtuluşu.